E C Games ekranlarına hoş geldiniz. Bugün yer altında mahsur kaldık ve oradan kaçacağız. Sen video benim kanala abone olurken ben hızlıca oyuna geçiyorum. Let's go, hadi gidelim. Bizim yolumuz burasıymış. Kapanmış bu arkadaş öyle dedi. Buradan gideceğiz dedi ama tabi diye dedi bunları. Evet, hadi gidelim. Bu da editörüm. Laf seslerini duyuyorsunuz değil mi? Gerçekçilik katıyor oyuna. Böyle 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 böyle. Gel gel sesime gel. Aa dur lan. Oğlum oyun ortasında öyle sorular sormayın ya. Allah başıma bela gelecek. Şimdi bunlarla basmayalım bunlara. Hop hop, yer altında mahsur kaldık, bizi buradan kurtarın. Bir şey değil mi? Tamam edeceğim zaten. Onu sen demesen de ben dikkat ederdim. Dur. Al beni böyle. Al. Her yere girme. Kaya nereden düşüyor? He. Tamam. Ben dümdüz gidip bu kayadan kaçabilirim bir şekilde. Yer hareket ediyormuş gibi niye hissediyorum ya? Save noktası en sevdiğim yerdir. Kazma. Cersende bir tane daha var. Oo, bu nasıl bir yol lan? Kimin aklına geldi bu yol? İkinci kazma, üç kazma oldunuz. Oğlum bu ne lan? Tırmanış gibi. Kimin aklına geldiyse şu yeri sevdiğimi belirtmek istiyorum. Tehlikeli yürüyüş. Ya Ceren. Benimle öyle uğraşırsın uğraşırsın ne olur Sırat Köprüsü böyle dar gelir. Ben sana düzgün bir insan ol bana sataşma hep demiştim. Sen eşek olmaya devam ettin. Evet söyle. Tamam. Ben dikkat ederim kardeş, sen rahat ol. Hello. Çok iyiyim. Bu işi yapıyorum. Bu iş benim yapabilmemin ötesinde çıkmadı. La ben burayı tekte geçtim ya. Oley. Tamam, bir kazma aldı. Tamam. Tamam, kazmaya çalışacağız. Ben kazma olarak seni alma şansım var mı? Ne oluyor lan? Ben kazma olarak seni alamıyor muyum? Alamıyorum. Alamıyorum. Allah. Şimdi direkt şurayı kazarım ben aga.
O buralar nasıl kazıyoruz lan? Heh. Very very good. Bu işi yapıyoruz. Lan tam ilerleyeceğim bir şey diyorum ya. Tamam tamam tabii. Sen gelmedin ama neyse. O kim lan? Oğlum ne dinozor fosili ne diyor bu? Ağzımın içine girmeden konuşabilirsin. Ne dinozor fosili la? Aha düştüm. Yandım. Popom yandı. Uzun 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 sorular sormayın. Benim canımı sıkmayın. Adamın asabını bozmayın. Bu arada oyun önerileriniz varsa yorumlarda yazın. Kız ben geliyorum zaten. Geliyorum. Dar yap bana dur. Evet, tavsiyen nedir? Ne görüyor musun diyor. Sanki görmüyor. Allah Allah. Bizi niye yemettin oğlum? Bize bir yol vereydin la. Yendik yendik. Yedi bizi. Heh, söyle. Yemin et. Bu arada e, dinozor bizi yemedi diye içine çekmeni yaptı. <laughs> Bu yemedi ya. Başka bir şey yaşadık biz çünkü. Hop. Yerim kırıldı. Mutluyum. Bu artık popo benim popo değil. Dön, dön. Şu kısım kasap emojiye benzemiş değil mi? Bu ne lan? O ne oğlum? Tam olarak neresi oluyor orası? Orası neresi oluyor? Düştüm. Vallahi düştüm, çok üzüldüm ya. Save yerleri, güven yerleri, save yerleri, güven yerleri. Gelebildim mi? Ya bir tık geride kalmış. Alışırız böyle şeylere. Benim hızımda gelemiyor çoğu zaman. Geldin mi kız? Yok gelmemiş. Şimdi bu lazerler hareket ediyor. Hareket ettiklerinde ben geçsem. Çok makul bence. İki taneden geçer miyim? Bence geçerim. İşte burayı böyle yapıyorsunuz. Bu kadar basit. Perfecto. Gelememiş sanırım bizimki. Ne sebep sunuyor? Veriyor oyun. Na dur. Nasıl? Silah veriyormuş oyun. yedi numara mı? Yo.
Aa, bu kısım bayağı ya şey olmuş. E, sağ üstte mi? He, tamam. on dakika oyna. Tamam. iki dakika sonra alacağım. Bir saniye ok. Anladım. Biraz da dakika ilerlediğinde alabiliyor olacağım. iki dakika falan daha ilerlememiz lazım. Sen de yani geride kaldın. Biraz bas aga. Seni üzerler. Seni çok üzerler. Ay yüz altmış sekiz bölümüne girmiş. Oyunun çoğunu bitirmişiz lo. Oyunun çoğu bitmiş lan. Bu arada işte böyle sıcak değil ve video çekiyorum ya. Bayılıyorum. Evet gidelim. Oğlum bak. Nedir o ya? O nedir öyle ya? Oğlum biz dinozorun neresine çıkacağız? Biz bu dinozorun neresine çıkacağız? Cevap verin. Dakikayı doldurdum mu kral? Ee, bir dakikamız var. Nere? Bura nere? Seni oyun kere. Kaydır lan beni. İmdat. Çıktım. Fazla osurma. Burada sıçıyor olamazsın oğlum. Abartma yani. Şuraya düşsek anlayacağım. Bir de yani utanmadan şunun efektini mi koymuşlar ya? Utanmanız olsun. Heh, şimdi alabiliyorum muhtemelen. Nasıl ya on dakika olmadı mı? Neyse bu arada video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Osurma, tamam gidiyoruz. Ceren geç kaldın, yetiş, sakın geç kalma erken gel. Bu ne lan? Sen de mi boksun? Yok bu bok değil galiba. Sakın geç kalma erken gel. Peş peşe biraz daha hızlı geçilebilir. Tamam gittim, osurma. Sakın geç kalma erken gel. Üstüme düşecek. Ya da buradan çıkacağım ikisinden biri. Kim öldü lan? Koş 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 koş. Let's go, let's go, let's go. Geliyor mu? Bakayım. Göremiyorum seni. Yaşlandın tabii. Yaşlanınca hızlı olamaman normal. Bir saniye silahımı alam. Al. Şimdik. Bu silahı sen de denemeyeceksin. Bir anlamı yok hayatın. Gel buraya. <laughs> Senin aklını alacağım. Ya buraya. Oğlum herkesi sildim lan. Bu silah bana her oyunda verilsin. Şu an çok mutluyum. <laughs> Ben seni görmüyorum. Sen neredesin bilmiyorum. Çok mutluyum. Çok çok. Kardeş.
Öyle değil mi? Şey değil mi? Çok mutluyum. Oğlum bir şey değil mi? Şu silahtan bana her oyunda verin bak. O burada bir yerde takılıyor. Ben görmüyorum ki. Bana ne? Şöyle çıkalım dur. Sen de gel. Hı, geldik. Kafam sıkıştı ana. Kafam. Kim yaptıysa onun ben kafasını. He, ip varmış ya. Kafamı niye sıkıştırıyorsun o zaman kayalarda? Tövbe tövbe. Heh. Aferin lan, şu oyun boyunca faydalı yaptığın tek şey onda da yorulmuşsun. Hadi gidelim. Ne işime yarayacaksa. Çıkışa geldik. Koş. Helikopter mi var orada? Yol gösterme, koş oğlum, bu bomba falan al bunları. Almaya da bin bin. Beni tutma. Sanki bilmeyeceğiz. Sanki bilmeyeceğiz. Allah. Aa, ben, ben ne yap? Ben havada kalmışım ya. Ben havada kalmışım ya. Ben havada kalmışım. Oğlum şey, bu uçuş bir tık saçma olmadı mı ya? Nasıl düşünmedim bu kısmı? Aa, şuraya kadar uçacağız. Biraz bekleyin gençler, ne olsun. Oraya biz gidelim, yüzde yüz olalım, ben videoyu kapatırım. Bu arada yeraltı macerası diye başlayıp mağarada işte ne bileyim madende de kaldık ya. Hapsolduk ya, ne diyeyim yani. Ne diyeyim, maceraydı. Ceza oldu. Tamam git git. Git alacağız ben. Tamam git oğlum. Git git. Şimdi ben gidiyorum. üç yüz otuz üç. Ben ne yapıyorum diyorum ben. Kafam bu kadar çalışıyor. <laughs>